Bugünden tezi yok daracık sokaklarda, solup sararmış kırlardayız. Kader değildir dar sokaklarda güneş görmeden göçüp gitmek. Oturup serinlemek var zeytin gölgesinde, Marmara'nın kıyısında. Kulaçlamak var serin suları, hele oltaya takılıverirse balıklar. Düş sanılabilir, karamsar bakılabilir. Bu bir sevdadır karamsarlıkları yıkmaya, inattır geçmiş zamanla hesaplaşmaya, geri almaya. Bu işte sabah yok, gece yok, zaman diye bir mefhum yok.
İstanbul sokaklarında sokak röportajı tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de Kadıköy Meydanı'nda seçmenlerimize soruyoruz. Gıda fiyatlarının aşırı yükselmesi hükümete seçimi kaybettirir mi? Neden diye soruyoruz. Başlıyoruz efendim. Çok var değil mi?
Bence vardır yani. Var tabii ya.
Gıda fiyatlarının aşırı yükselmesi hükümete seçim kaybettirir mi?
Kesinlikle kaybettirebilir. Eğer oylar e, daha önceki seçimlerde olduğu gibi manipüle edilerek, değiştirilerek e, şey olmazsa bu iktidarı kaybedecekleri kesin. Bu üç tane büyük şehir diyorlar sadece ama sadece üç büyük şehirle Türkiye oluşmuyor. E, bundan sonraki seçimleri tetikler, yani genel seçimleri tetikler, hodri meydan. Laik, demokratik, adı adil olmayan, adı adalet ve kalkınma olan bir partinin başından bahsediyorum. Bunları gerçekleştirmediği için ben parti falan tutmam birinci derece ama Atatürkçü devrimci bir aile tarafından yetiştirdiğim için tabii bu, bu, bu şeye hizmet ediyorum. Görünen orta, ortada her şey. Ee, iktidarda kalamazlar, zorla değiştirseler de kalamazlar.
Yani sadece o muydu yani? Hep bütün işimiz bitti de sadece gideye mi geldik? Hiç iyi yani iyi işim ben görmedim şimdiye kadar.
Peki efendim, insanlar sokakta söylüyor hayat çok pahalı, fiyatlar aldı başını gidiyor. Sizce fiyatların aşırı artması hükümete seçimi kaybettirir mi?
Ettirmez.
Sıkıntı yok.
Yok.
Peki siz geçinebiliyor musunuz? Nasıl durum?
Ya şimdi geçinebiliyor dersen bizim milletimizde de var. Şimdi domates bir lira ise aradaki komisyoncular bunu millete yansı, yansıtıyor. Onun için.
Hayat çok pahalı. Sadece kendi ceplerine koyuyorlar. Vatandaşın cebine bir şey girmiyor ki. altmış milyarın karşılığı bir milyar, bir milyon. altmış milyon bir milyon. Yani aldıkları parayı bir düşünsünler.
Kesinlikle.
Gıda e, sektöründe hükümetin bir suçu yok. Şeylerde bir suçu var.
Arttıranlarda.
Aktaranlarda.
Var tabii, olmaz mı?
Fiyatların hızlı artmasında hükümetin sorumluluğu var mı? Özellikle gıda fiyatları çok yüksek deniliyor.
Tabii ki var. Yani hükümetin yani sıkı ekonomi politikalarına rağmen bazen e, yetersiz kalabildiğini de görebiliyoruz.
Sorumluluk abi yok. Neden ben e, Belçika Brüksel'den geliyorum.
Ve buradaki fiyatları oraya kıyaslayacak olursak, hani birebir olarak hesaplarsak hani burası yine de ucuz abim ya. Mesela burada ekmek ne kadar mesela? iki buçuk T L diyeyim diyelim.
Yani her şeyde olduğu gibi elbette hükümetin sorumlulukları da var.
O sonuna kadar. Yani iktidarda kalıyorsunuz. Belediyede yirmi beş sene, iktidarda on altı sene herhalde bir sorumluluğu olsa gerek.
Fiyatların yüksekliğinde hükümetin sorumluluğu var mı?
Var.
Var.
Ee, fiyatlar yüksek ama öğrenciler için uygun gayet.
İlla ki vardır.
Hükümete çok fazla sorumluluk olduğunu sanmıyorum. Genelde daha farklı etkenlerden dolayı.
Fiyatların aşırı yükselmesinde hükümetin sorumluluğu bence yok diye düşünüyorum. Çünkü yani bence yok. Çünkü gereken bu yani.
Sence?
Bence var. Neden var? Yani hep dolarla hep hep dolarla olacak iş değil bu yani.
Soğan,
Yani soğan, patates dolarla alınmıyor. Bizim ülkemize yetişiyor. Onun için biraz daha çiftçiye, tarıma önem gösterilmesi lazım.
Şimdi ben şöyle söylemek istiyorum. Bu ben arabacı bir insanım. Arabanın olduğu cezalardan dolayı mesela biz çok yüksek şu anda arabamıza binemiyoruz. Asgari ücret maaş alıyoruz ve cezaları ödeyemiyoruz. Benim şu anda arabamın üstünde yedi milyar cezam var. Arabam bağlı.
Niye ceza yedin?
Egzozdan ondan da. Onlar domatesi bir buçuk milyon yapsın. Biz seve seve egzozumuzu da sökeriz. Arabamızı da yükseltiriz. Ee, bu C H P gelince bunun başı bu cezaları hafifleteceğini düşünüyorum ben.
Abi şimdi hükümetin sorumluluğu Kimin sorumlu olacak?
Patates altı lira falan filan.
Tekelleşti hepsi. Patatesi tek elde biriktirip kendi adamlarından eğer komisyonculuk olduğu sürece zaten var. Hükümetin sorumlusu yok. Benim mi sorumluluğum? Babamın mı sorumluluğu var? Bu ülkeyi yöneten kim? Ekonomiyi yöneten kim? Maliyeyi yöneten kim? Hükümet değil mi? E, ekonomik durumlardan kim?
Sorumlu.
Hükümet sorumlu tabii. Bu ülkenin şu anda içinde olduğu her şeyden hükümet sorumlu. Niye? Çünkü bütün yetki hükümette. Sen bugün bana bir araba verirsin. Bunu götür İstanbul'dan İzmir'e bırak dersin. İzmir'le İstanbul arası kaza yaptım. Sorumlusu ben miyim? Sen misin?
Tabii ki götüren.
E, tam götüren, bu arabayı süren hükümet değil mi? Hükümet sorumlusudur o yüzden.
Var. Tabii ki var.
Nasıl?
Her şeyi hükümet yapıyor. Her şeyi yapan hükümet. C H P yapmıyor, hükümet yapıyor.
Sorumlusu var diyorsun.
Tabii ki.
Tamam.
Tabii ya.
Hükümetin sorumluluğu var tabii. Hükümet onların ihraç edecekler dışarıdan. Bu adam dedi ki ihraç imalat yok. İhraç onları eline çürütecek, tamam mı? Çürütecek. Dışarıdan alacak patatesi, halkını doyuracak.
Peki abi sana son sorum. Hayat pahalılığı hükümete seçim kaybettirir mi?
Ettirir. Ettirir tabii. Niçin ettirmesin? Çünkü insan bıkayır. Bir dakika.
Aa, yarın seçim olsa sen kime oy vereceksin abi?
Ya kime vereyim? Ben sen şimdi yok, gene gene ben M H P'ye vereceğim bu sefer.
Yok yok. Yok,
AK Parti'ye verirdim, vermem de M H P'ye vereceğim.
Aynı zaten adaylar yok.
Yok, onun oyu varsa vereceğim. AK Parti ise vermeyeceğim.
Beraberler İstanbul'da.
Hiç hiç,
boş boş AK Parti'ye vermeyeceğim daha bitti.
Yol ya tamam yaptın da kardeşim refah, halkın refahını bir geçindir.
Her şeyi yaptı, her şeyi
Halk aç. Suriyelileri doldurdu. Bütün Suriyeliler geldi maaş veriyor. sekiz yüz elli dokuz yüz maaş.
Abi maaş yok diyorlar.
Ya nasıl alıyor adam televizyona çıkmış ben maaş alıyorum diyor ya. Facebook'ta filan Hep alıyorlar.
Çocuk parası alıyor.
Bence var ha.
Var.
Çünkü e, ekonomi falan hani halledilmesi gerekiyor bence.
Her partinin sorumluluğu var. Bütün partilerin sorumluluğu var.
İktidar olmayan nasıl sorumlu olur? Mesela C H P iktidar değil nasıl?
C H P iktidar değil ama o ortamı karıştırıyor ortamı. Sorumluluk oluyor da.
Mesela so soğan yedi lira, patates altı lira falan filan. Marketlerde fiyatlar yüksekti.
Yani bence var yani.
Bence var.
Yaklaşık bir aydır işsizim. İş arıyorum, iş bulamıyorum. Veren de ya kırk lira veriyor, otuz lira veriyor. Ya yabancılar hep çalışıyor, Afganlar çalışıyor, Suriyeliler çalışıyor. yirmi ha Türklerin kendi ülkemizde göçmen gibi olmuşuz abi.
Onlar olmasa iş bulur muydu?
Ya tabii buluruz.
Lazım
hani bak git abi sağına soluna sor. Git bak her yerde Afganı var, Suriyelisi var. Adın yirmi lira çalışıyor ya, yirmi lira.
Yabancı var değil mi?
He, yirmi lira çalışıyorlar ya.
Bence var abi ya.
Ha, güzel soru bak.
Çok yükseldi fiyatlar Türkiye'de.
Aynen. Ya sadece hükümetin değil, toptancıların da bunun işte parmağı var.
Topluyorlar malzemeleri falan yani.
Aynen, stok yapıyorlar. Tahminimce yani.
Sence var mı sorun?
Ya var tabii abi. Asgari maaş arttı. Fiyatları arttıramıyor hepsini yapıyorlar. Her şeye zam getiriyor abi yani.